Blackpink in my area. Blackpink in your area. Blackpink in our area. Four queens, I love ya. Lisa, Rose, Jennie, Jisoo. Blackpink in your area. Blackpink in our area. We blinks, we love ya.
Herkese merhaba Blinklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Ne olur artık üç yüz abone olalım, ben sıkıldım çünkü. Herkes bin oldu, ben daha iki yüz elli bile olamadım. Eğer bu ay bitene kadar bin olursak kendi sesimle bir video yapacağım ve rutin çekeceğim. Umarım oluruz. Her neyse, bugünkü konumuz Blackpink'in rekor üstüne rekor kırması. Yani Blackpink'in How You Like That performans videosu yedi yüz milyon görüntülenmeye ulaşan ilk K-pop performans videosu oldu. Konuya ayrıntılı bakarsak yirmi dört Mayıs'ta saat yedi civarında How You Like That performans videosu YouTube'da yedi yüz milyon görüntülenmeye ulaştı. Blackpink geçen yılın altı Temmuz'unda videonun galasından bu yana yaklaşık üç yüz yirmi üç gün içinde bu dönüm noktasına ulaşmayı başardı. Bu yazı itibarıyla YouTube'da şu ana kadar en çok izlenen dans pratik videoları. birinci. How You Like That yedi yüz milyon. ikinci. Ddu Du Ddu Du üç yüz seksen altı milyon. üçüncü. Kill This Love üç yüz yetmiş milyon. dördüncü. Boombayah iki yüz yirmi yedi milyon. Blackpink'e tebrikler, umarım rekor kırmaya devam ederler. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın Blinkler.